Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere GTA 5'te para hilesini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Cheat Engine isimli programa ihtiyacımız var. Bunu yüklemeyi bilmeyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına ve yukarıdaki kart kısmına bunu nasıl yükleneceğinin videosunu çekmiştim. Onu koyacağım. Şimdi Cheat Engine'i çalıştırıyorum. Cheat Engine'i çalıştırdıktan sonra GTA 5'e giriş yapmam lazım. GTA 5'i çalıştırıyorum. Bekleyelim açılsın bir. Story moda giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptıktan sonra tekrar Alt Tab'la Cheat Engine'e geçiş yaptım. Cheat Engine'de burada Select a Process to Open yazana basıyorum. Buradan GTA 5'i bulup Open diyorum. Şimdi daha önceki tabloyu yükleyeyim mi dedi. Ona no dedim. Tekrar GTA 5'e geçiş yapıyorum ve telefonumu açıyorum arkadaşlar. Telefonu açtıktan sonra buradan internete giriyorum. Her karakter için aynı şey. İnternete girdikten sonra buradan Money and Service kısmından LCN'e giriş yap. Buradan market'e tıklıyorum. Buradan herhangi bir hisse alacağım. Şöyle bakalım. Mesela şundan alalım. Buy dedim. 10 tane alıyorum. Confirm dedim. My portfolio'ya geldi. Şimdi benim 10 tane hisse senedim oldu. Buraya geliyorum. 10 yazıyorum. First scan dedim. Şimdi 10 olan bütün oyun kodlarını çıkardı. Şimdi sell dedim. Şuradan bir tanesini arttırdım, bir tane arttırdım. Sell dedim, confirm dedim, continue dedim. Şimdi benim 10'du, 9 kaldı. Geldim buraya 9 yazdım ve next scan dedim. Şimdi değeri 9 olanları indirdi. Tekrar geliyorum. Sell dedim. Bir tane daha satacağım. Sell dedim. Confirm dedim. Continue dedim. 8 tane kaldı. Bunu teker teker yapmamın sebebi, bakın bir tane değer kalana kadar bunu tekrarlayacaktım. Şu an bir tane değer kaldı. Ben de 8'de kaldı. Sizde 5'te de kalabilir. Belki 9'da da kalabilir. Bu değişebilir. Buradan çift tıklıyorum.
Bunu aşağı aldım. Value'yu buraya 9999 gibi bir değer yazdım. OK dedim. Şimdi değeri değiştirdikten sonra arkadaşlar geri geliyorum. My Portfolio'ya tıkladım. Bakın bende bu kadar hisse senedi var. Sell dedim. Sell all dedim. Confirm dedim. Artık milyoneriz. Buradan çıkalım. Arkadaşlar GTA 5'te para hilesi yapmak bu kadar basit. Tüm karakterler için aynı şekilde hile yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde hisse senedi alacaksınız ve hisse senedini satacaksınız. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.